Merhaba hanımlar, beyler. Ben Fatma. Bu benim ilk YouTube videom. Kanalıma, videoma, sohbetime hoş geldiniz. İlk videom olduğu için size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim? Neden bu videoları çekmeye karar verdim? Neden YouTube'da kendimi anlatmaya karar verdim? Evet, kendimi anlatmaya karar verdim. Çünkü yaşadıklarımdan, deneyimlerimden insanlar faydalansın istiyorum. Ayrıca bazı problemlerim hakkında belki sizden fikir alabilirim. Yani sohbet edebiliriz belki diye düşündüm. Faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar konuşa konuşa bazı problemlerini çözebiliyorlar. En azından akıl alabiliyorlar. Birbirlerinden destek alabiliyorlar. İlla ki bir çözüm bulamasalar bile duygusal olarak paylaşım insanı rahatlatıyor. Ben çok fazla arkadaşı olan, çok sosyal bir insan değilimdir doğrusu. Bunun birçok nedeni var. Ee, benim karakterim, kendimi dışa vuramamam, duygularımı belli edememem, ee, çevremin kısıtlı olması, aradığım entelektüel sohbete her yerde, her zaman ulaşamıyor olmam. Ulaşabilecek olsam bile o ortamlara tepeden düşme bir şekilde kendi kendime giremiyor olmam bunun sebepleri arasında. Aslında bu YouTube videoları, bu sanal dünya benim gibi insanlar için bir fırsat. Neden video çekmek istediğime gelirsek tekrar. Aslında konu ben ve yaralarım. Evet, yaralarım. İnsan acı çektikçe öğreniyor, acı çektikçe olgunlaşıyor. Acı çektikçe, çektikçe aslında e, ruhunda bu dünyaya getirdiği yaralardan şifalanıyor. Bunu anlamam <laughs> elbette ki kırk yaşımı buldu. E, kırk iki yaşındayım. E, bu yaşıma kadar e, ne kadar tecrübesiz bir şekilde, ne kadar e, yalnız bir şekilde, el yordamıyla gözlerim kapalı bir şekilde geldiğimi son birkaç yıldır anladım. Ve buna sebep olan şey aslında e, kızımı doğurmam oldu. E, hamilelik öyle ilginç bir süreç ki e, çevrenizde birçok insan varmış gibi görünüyor. Sizin hamileliğinize sevinen, sizi e, doğacak bebeğinizle birlikte e, kucaklamayı bekleyen birçok insan varmış gibi geliyor aslında dışarıdan. Ama o kadar yalnızsınız ki, anne olarak o kadar yalnızsınız ki bebeğinizde. Sizin endişelerinizi kimse anlayamaz. Ee, sizin gibi kimse o bebeğe bakamaz, sevgi gösteremez. Sizin kadar o bebeği hiç kimse anlayamaz. Ve daha önce annelik deneyiminiz yoksa, bende olduğu gibi, en azından bir kardeş, en azından bir kuzen küçüklüğünden itibaren sizin yanınızda olmadıysa, belki onlara bakım vermediyseniz, aynen benim olduğum gibi bebek bakmaktan hiçbir şey anlamıyorsanız, Evet, bu bir tam bir şok oluyor. Hamilelik zaten sıkıntılı bir süreçti benim için. Hamileyken gebelik kolestazı denen e, bir rahatsızlık beşinci aydan itibaren yakama yapıştı. Doğurana kadar, hatta doğurduktan sonra bir süre daha benimle beraberdi. Bu şu demek oluyor, gece gündüz kaşınıyorsunuz ve hiç uyuyamıyorsunuz. Aslına bakarsanız ben e, hamileliğimin beşinci ayından beri, e, kızım şu anda dört buçuk yaşında, şu ana kadar e, kesintisiz sekiz saat uyumadım. E, uyku düzenim öyle bir bozuldu ki asla kendime gelemedim. E, konuşacağımız konulardan bir tanesi de aslında bu. Gebelik, hamilelik, e, doğum sonrası depresyonu benim çok uzun bir şekilde yaşadığım gibi e, emzirdiğim sürece yaşadım. E, öyle derlerdi ama inanmazdım. E, gerçekten ne kadar süre emziriyorsanız o kadar süre e, lohusalık depresyonuyla baş başasınız demektir. Gerçekten baş başasınız çünkü e, o depresyonla yalnızsınız. E, sizi sizden başka kimse anlayamıyor. E, hele benim e, başıma gelen e, gibi bir durumdaysanız e, sizi aslında kimse anlamak da istemiyor. Çünkü e, herkesin kendi hayat akışı var, kendi meşguliyetleri var, kendi düşünceleri var. E, siz onlara abartılı bir e, anne olarak görünüyorsunuz. Yani bebeğini e, kendine fetiş haline getirmiş, e, sürekli bebeğine bir şey olacağı düşüncesiyle ya da bir hata yaptığı düşüncesiyle kendini yiyip bitiren bir kadın var ortada. Hiç kimse de e, onun neden böyle hissettiğini anlamaya çalışmıyor. Çünkü e, o kadının bir şekilde yolunu bulmasını bekliyorlar. E, aslında doğru da düşünüyorlar. Bir, bir şekilde kendi yolunuzu kendiniz buluyorsunuz. Kimse e, size e, bak doğru yol burada diye göstermiyor. O yüzden e, en azından e, benim kadar yalnız kalmasın bazıları. Benim yaşadıklarımı yaşama ihtimali olanlar ya da yaşıyor olanlar veya eskiden yaşamış olanlar, burada duygu paylaşımı yapalım, fikir alışverişi yapalım, birbirimizle konuşalım, rahatlayalım, benim başıma da şu gelmişti, bak ben yalnız değilmişim diyelim diye bunları anlatmak istiyorum. Ayrıca konuşmak istediğim konulardan en önemlisi diyeyim, aile. Aile dediğim zaman sadece eşimiz ve çocuklarımızı kastetmiyorum. Aile, anne, baba, kardeşler, hatta yakın akraba çevremizi de kastediyorum. Bunlarla yaşadığımız deneyimler aslında bizi şu anda bulunduğumuz insan yapıyor. Karakterimizi şekillendiriyor, alışkanlıklarımızı şekillendiriyor. Hatta içinde yaşadığımız toplum, komşu, bir, bir bakkal, alışveriş ettiğimiz, sürekli alışveriş ettiğimiz bakkal, duyduklarımız, gördüklerimiz, beraber zaman geçirdiğimiz insanlar toplamda bizi oluşturuyorlar. Özellikle annemiz. Bakın, annemiz babamız demiyorum. Özellikle annemiz bizi şekillendiriyor.
Babalarımız da tabii ki öyle. Aramızda beyler de vardır. Hanımlar beyler diye başladım konuşmaya. E, çünkü tabii ki beylerin de e, bu annelik babalık aile deneyimlerinden öğrenecekleri şeyler vardır ve paylaşmak istedikleri duygular vardır. Ama annelik, kadın olmak, bir çocuk yetiştirmek, bir ailenin içerisinde kadın bir birey olmak biraz daha farklı, biraz daha fazla sorumluluk gerektiren sanki, biraz daha yaralanmaya sebep olan bir şey. Kadınsanız ara bulmaya çalışırken yaralanıyorsunuz, kendinizi korumaya çalışırken yaralanıyorsunuz, bir şekilde yaralanıyorsunuz ve bunu anlatma ihtiyacı doğuyor. Tabii ki erkeklerin de böyle ihtiyaçları vardır ve onlar da bizimle konuşacaklar ama ben bir kadın olduğum için en azından kendi deneyimlerimi aktardığımda daha çok kadına hitap edeceğimi düşünüyorum. Evet, annelik, anne, bir annenin büyüttüğü bir çocuk olarak yaşadıklarımız, bir anne olarak çocuklarımızla yaşadıklarımız, bunların toplamı aslında hayatımızda, kadınlık sürecimizde, annelik sürecimizde birbiriyle muhakkak ki kesişiyor. Annemizden gördüğümüz anneliği çocuklarımıza uygulamaya çalışıyoruz. Onların da e, bizim çocukluğumuzda olduğumuz gibi olmasını bekliyoruz. Ya da annemiz nasılsa biz de e, öyle olmak istiyoruz ya da istemesek bile e, içimizden çıkıyor o anne. Çünkü anneliği o şekilde öğrenmişiz. E, ben genel olarak kendi adıma konuşayım. İçimden çıkan, annemden öğren, öğrendiğim anneliği hep bastırmaya çalışıyorum. Hep. Yani fark edersem eğer annemin bana davrandığı gibi kızıma davrandığımı fark edersem hemen duruyorum. Sen az önce ne söyledin Fatma? Sen nasıl davrandın az önce Fatma? Neden böyle davrandın? Çünkü sen bunu annenden gördün. O sabırsızlık, o kızgınlık, o hmm, tahammülsüzlük ee, işte oradan geliyor Fatma diye kendime söylüyorum. Kendimi durduruyorum, frenliyorum ve ee, o zaman yani küçükken bana nasıl davranılmasını isterdiysem o şekilde davranmaya çalışıyorum. Benim kızımı yetiştirirken ki uyguladığım kurallardan bir tanesi bu. Yani ben çocukken bana nasıl davranılmasını istediysem, ne hissettiysem bana davranılırken onu kendime rota olarak kabul ettim. Çünkü temelde bütün çocukların istediği tek şey anne babası tarafından sevilmek, ilgi görmek, anlayış görmek, şefkat görmek.
Dolayısıyla çocuklarımız bizleri e, sırf gıcıklık olsun diye sinirlendirmiyorlar. Sırf e, çileden çıkalım diye yaramazlık yapmıyorlar. Bardağı sırf biz delirelim, çıldıralım diye veya kesemize e, zarar gelsin diye kırmıyorlar. Sonuçta bu çocukların istediği tek şey sevgimiz, ilgimiz, anlayışımız, şefkatimiz, anneliğimiz, babalığımız. Dolayısıyla e, bulduğumuz her fırsatta, bütün yaşamımızda çektiğimiz, bütün iş hayatımızda, aile hayatımızda çektiğimiz sıkıntıları çocuklarımızdan çıkarmamız çok acımasızca. Ee, ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Ee, yaşıtlarım birkaç yıl öncesi, birkaç yıl sonrası e, akranlarım bilirler ki annelerimiz, babalarımız eskiden çok da tahammüllü insanlar değillerdi. Çok böyle sevgisi göster, sevgiyi gösteren insanlar değillerdi. Yaşadığım yer küçük bir yer. Antalya'nın Alanya ilçesinde yaşıyorum. Ee, yani burada doğdum, burada büyüdüm. Annem babam buralı. Ee, yedi sülalem buralı yani. Ee, dolayısıyla küçük bir yer olması, bir kasaba olması, e, insanların da anlayışının, kültürünün belli bir seviyede olmasını getirdi. Doğduğunuz yer kaderinizdir sonuçta. Ee, ben de bu kaderi yaşadım. Ee, babaların, ailedeki erkek figürlerinin sevgilerini çok göstermeleri alışıldık bir şey değildir zaten. Ee, bu belki şu anda da devam eden bir şeydir. Ee, gerçi o kadar değil, eski, eskisi kadar değil ama e, annelerin e, sert olması, daha mesafeli olması, sevgilerini daha kısıtlı göstermeleri diyeyim. Ee, her zaman her yerde görülen bir şey değildir. Belki bizim e, akranlarımız arasında e, yine öyledir. E, çok öyle şapur şupur öpülmez şimdiki gibi. E, çok öyle seni seviyorum, e, sana değer veriyorum, e, seni anlıyorum gibi cümleler pek kurulmamıştır bizlere, bizim e, yaşımızdaki çocuklara, e, eskiden çocukluğumuzda. E, ve ben sanki yanlış zamanda doğmuşçasına e, bunları çok arzulayan bir çocuk olmuştum her zaman. E, hadi bunu da geçelim. En azından yanlış davranılmasaydı diyen bir çocuk oldum. Bu yüzdendir ki sekiz yaşımda iyi bir anne olmaya karar verdim. Evet, sekiz yaşımda buna karar verdim. Beni buna karar verdiren şeyleri size anlatmak istiyorum. Anlatmak istiyorum ki benim gibi yara alarak büyümüş insanlarla sohbet edelim, duygu alışverişinde bulunalım, akıl alalım. Şu anda bunları nasıl aştıklarıyla ilgili. Çünkü ben uğraşıyorum, hala uğraşıyorum. kırk iki yaşımda hala çocukluğumda yaşadığım olayların, davranışların, travmaların etkisini üzerimden atmaya, kendimi iyileştirmeye çalışıyorum.
Belki benim gibi insanlar vardır. Ve eminim ki vardır. Belki kendine hakim olamayıp yanlış olduğunu bildiği halde ya da farkında olmadığı halde çocuklarına kendi anne babalarının yanlış davranışlarıyla davrananlar vardır. Ve ben bir çocuğa belki bu şekilde yardımcı olabilirim. Ve tabii bir ebeveyne. Evet, sonradan yaptıklarınızın, yanlışlarınızın farkına varılıp, varıp üzülüyorsunuzdur eminim. Hadi gelin beraber neden bu yanlış olduğunu bildiğimiz şeyleri yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz, kendimizi tutamıyoruz. İçimizden bir canavar çıkarcasına kendi hmm, yanlış anne, baba figürlerimiz çıkıyor. İstemediğimiz halde neden kendi anne babamız gibi davranabiliyoruz çocuklarımıza? Beraber konuşalım istiyorum. Ben bunların hepsini çözdüm. Gelin size akıl vere-, vereyim demek istemiyorum tabii ki. Benim de çözmediğim o kadar çok şey var ki. İşte kanalı açmamın sebeplerinden biri bu. Bu videoları çekmemin sebeplerinden biri bu. Ben de şifalanmak istiyorum. Ben de öğrenmek istiyorum. Belki biriniz bir yol bulmuştur. Benim bulamadığım bir yolu bulmuştur. Belki biriniz bir travmasını bir şekilde aşmıştır ve bana anlatmak ister. Sadece bana da değil. Ee, bu videoyu izleyen herhangi birine yorumlarda anlatmak ister, tartışmak ister. Ben de onları okurum. Burada anlatırım. Birisi şuna uygulamış derim. Lütfen siz de yorumlarda yazın. Bilmemi sağlayın. Eğer aşabildiğiniz bir çocukluk travmanız varsa ya da ben içimdeki yanlış anne canavarını şu şekilde durduruyorum diye başkalarına iletmek isteyen varsa ya da evet ben de bunları yaşadım, ben de bu travmaları yaşadım diyen varsa lütfen yorumlarda yazsın. Beraber konuşalım. Çünkü annelik çok önemli. Anne babalık, ebeveynlik, bir çocuğa bakım vermek çok önemli. Çünkü siz geleceği yaratıyorsunuz. Anneler, babalar, çocuk büyütenler. Siz yaratıyorsunuz geleceği. Siz elinize doğmuş bir Yazısız sayfa demeyeceğim. Evet, bir karakterle doğuyor çocuklar. Ama onun üzerine siz kuruyorsunuz, siz inşaat inşa ediyorsunuz. Geleceği siz inşa ediyorsunuz. Siz güzel anılar, güzel bir karakter, güzel bir huy, güzel bir gelecek yaratmak istiyorsanız önce siz öyle olacaksınız. Çocuklar ne söylersek söyleyelim, biz ne yaparsak onu yapıyorlar çünkü. Artık bunu anlamışsınızdır herhalde. Çocuğunuza sakın şöyle yapma, yalan söyleme deyip iki dakika sonra telefonda arkadaşınıza yalan söylüyorsanız, çocuğunuza sen sigara içmeyeceksin deyip kendiniz gidip balkonda sigara içiyorsanız veya dışarıda içip geliyorsanız üzerinizde o sigara kokusuyla veya da yanında içiyorsanız, çocuk siz ne yaptıysanız onu yapacak. Yalan da söyleyecek, sigara da içecek. Çünkü siz yaptınız. Annesi ve babası olarak siz yaptınız. Belki sigara konusu abartılı olabilir. Ee, anneler babalar muhakkak ki dikkat ediyorlardır sigara içmemeye çocuklarının yanında. Fakat yalan. Beyaz ya da pembe. Hiç fark etmez. Yalan söylüyorsanız çocuğunuz da yalan söyleyecek. Evet, konuşmak istediğim konular bunlar. Sizinle konuşmak istediğim. Kendimi kısaca da tanıttım. Ee, umarım kanalımı izlersiniz, videolarımı izlersiniz. Umarım benimle konuşursunuz. Umarım bana siz de yaşadıklarınızı anlatırsınız, paylaşırız. Böylece bütüne bir hayrımız olur. Kendimize hayrımız olur. Böylece şifalanırız. Ben sizinle konuşmak istiyorum çünkü şifalanmak istiyorum ve şifa vermek istiyorum. Duygu paylaşmak, anı paylaşmak, yaşadıklarını paylaşmak insanlara gerçekten şifa veren bir şey. Ben bunu anladıktan sonra konuşmaya başladım. Eskiden hiç konuşmayan, içine atan, kol kırılır, yen içinde kalır diyen bir insandım. Ve sonunda bunun büyük patlamalarını yaşadım. Evet, boş konuşmak değil, faydalanmak için konuşmak kastettiğim. Şifalanmak için konuşmak. Umarım beraber konuşur, sohbet eder ve şifalanırız. Teşekkür ederim.